Arkadaşlar iyi akşamlar. <clears throat> Dört bacaklı bu Forex'ten ikili opsiyonlardan 60 saniyede para kazanma yöntemini bir kez daha sizinle beraber test edeceğiz. Siz de bu benim bahsettiğim sistemi değişik firmalarda demo hesaplarınızda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için Euro dolar paritesine yatırım yapacağız ve tacir seçimine dikkat edeceğiz. Bakalım burada Euro dolar paritesinde tacirler, yatırımcıların çoğu yükselme yönünde, yani satış yönünde pozisyon veriyorlar. Buradan bunu görmüş olduk. Tek bir firmaya güvenmememiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için başka bir firma şuradan açalım. Bu firmada da arkadaşlar bakıyoruz. Uzun vadede yine yukarı yönünde, kal yönünde veya yükseliş yönünde bir gidişat olduğunu görüyoruz. Ama yine bir başka firmaya yine bakmamızda fayda var. Bu firmada arkadaşlar yine bakıyoruz. Yatırımcıların çoğu, %73'lük çoğunluğu yükseliş yönünde yine bir durum veyahut da tavır almış vaziyetteler. Dolayısıyla bu 3 tane firmada da tacirler yukarı yönü tercih ettiklerine göre biz de o yönü takip edeceğiz. Tacirlerin yönünü takip ettiğimiz zaman kazancımızın da olabileceğini, kaybımızın az olacağını kestirebiliriz. Şimdi demo bir hesap açtım ben bir firmada. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Neredeydi o? Evet, şurada. Bakın 1000 dolarla başlıyoruz. Şu an beraber canlı bir şekilde bu sistemi denemeye çalışacağız. 60 saniyeyi seçiyoruz. Normalde 5 dolarla yatırım yapmamız lazım ama burada 5 dolar kabul etmiyor. Onun için 10 dolarla ben başlamak istiyorum. Ve yukarı yönlü satış yönünde pozisyon açıyoruz arkadaşlar. Evet, burada bu pozisyonumuzu görebiliriz. 60 saniyenin geçmesini bekleyeceğiz. <clears throat> Şimdi eğer 10 dolarımız para kazanacaksa 8 dolar, 8.2 dolar bir para kazanması lazım. Eğer bu 10 doları kaybedersek 20 dolarla yatırıma devam edeceğiz. Normal standardı bunun size vereceğim aşağıdaki linkte gireceğiniz firmada 5 dolar, sonra 20 dolar, sonra 50 dolarla devam etmektir basamaklara. Ama burada bu 10 dolarla başlanıyor. 5 dolar kabul etmiyor arkadaşlar. Onun için biz 10 dolarla başladık. 18 dolar alacağız. 1000 dolarla yatırımımıza başladık. Onu şurada beraberce görüyoruz arkadaşlar.
Evet, 60 saniye dolmak üzere. İn kazanır pozisyon demektir. Şurada şimdi sonucu görmemiz lazım. Evet, 18-20 oldu. Şimdi tekrar 1008 dolara ulaştı. Bakın burada. Tekrar ilk basamağa devam etmemiz gerekiyor. Tacir yönüne 10 dolarlık kazandığımız müddetçe aynı şekilde küçük küçük karlarımızı almamız lazım arkadaşlar. İkinci yatırım da buraya açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu işte bazen soruyorlar yani en önemli şey nedir diye. Bu işte en önemli şey tacirin seçimini doğru tahmin etmek. 60 saniyelik yatırımlar yapmak ve alım satım yönünü doğru tayin ederek aynı yatırımlara devam etmektir. Tacirin yönü bir firmada bazen bizi yanıltıcı olabiliyor arkadaşlar. Onun için birkaç firmadan, 3 firmadan, 4 firmadan en az bunun yönünü doğru şekilde tespitini sağlamak lazım. Biz az önce onu yaptık. Yukarı yönlü bir şey yaptık. Bir kanal yönü belirledik. Şu an 57, 58, 59, 60. En son durumda yine parasını kazandı ve para 1016 dolara çıktı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sistemin ilk basamağından devam ediyoruz. Buradan yine yukarı yönlü bir harekete emir verdik. Out kaybediyor demek, in kazanıyor demek arkadaşlar. Burada 60 saniyenin dönmesini beraberce yine bekliyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar tacirin yönünü doğru şekilde tayin etmek lazım. Burada saniyeler dönerken biz bu yönleri bir kez daha göz atalım. Bu firmada %54 ticaret yapan kimse satış yönünde. Bu firmada %73'lük bir dilim yine satış yönünde. Bu firmada da %64'lük bir dilim yine satış yönünde ticaret yapıyor. Biz de onların yönlerini takip ediyoruz. Şu an bakıyoruz arkadaşlar, 10 saniye kaldı. Bunu kaybedersek bir 20 dolarla yatırıma devam edeceğiz. Vakit hiç kaybetmeden aynı işlemi yapmamız lazım. Evet, o kaybetti. Tekrar 20 dolarla aynı yönde bizim yatırımımıza devam etmemiz lazım. Artık buradan bakacağız. Bu sistemin ikinci adımı sayılan bir adımdır. Birinci adım tacirin seçimini belirlemektir. İkinci adım 10 dolarlık yatırımımızı yapmaktır. 10 dolar kaybettiği zaman üçüncü adım 20 dolarla bu yatırıma devam etmektir. Eğer 20 dolar kazanırsa 36.4 dolar alacağız. 1000 dolarla başlamıştık. Kısa bir deneme yapıyoruz şimdi bu videonun alabileceği kadar. Bakalım ne olacak sonucu.
Eğer bu sistem kaybetmiyorsa bu 4 basamakta genelde kaybetmememiz gerekiyor ama piyasanın durumuna da değişkenliğine de dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın 56, 58, 59, 60, 36 dolarımız tekrar geldi. Üçüncü basamakta parayı aldı karıyla beraber. 1022 dolar bu şeyi başladı başlayalı. Karımız bu arkadaşlar. Yani demek istediğim şeyler bunlar. Bu yatırımlara devam edilebilir. Siz de demolarda test edebilirsiniz bu hareketi. Alttaki vereceğim linkte ise yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sonuçta Forex ikili opsiyon riskli bir eylemdir. Ama bu basamaklarla bu riski çok büyük bir oranda bertaraf ediyorsunuz. Forex'e yatırım yapıp yapmamak sizin kendi kararınızdır arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.